Evet arkadaşlar, bugün size Sağtur'da 220 metrekare net kullanım alanına sahip 4+1 site içerisinde müstakil villamızın tanıtımını yapacağız. Bu site içerisinde 7 tane şu anda satılık olan mülkümüz var. Gerçekten çok güzel bir villa. 4+1 deniz manzaralı. Artı fiyatı da gerçekten şu anda kelepir denilebilecek bir fiyatta. Arkadaşlar 4+1 villamızın girişinde hemen sağ tarafında bir merdiven var. Merdivenin altı boş bırakılmış. İsterseniz orayı depo olarak kullanabilirsiniz. Sol tarafında da, girişin sol tarafında da bir banyo lavabomuz var. Küçük bir banyo lavabo bırakılmış oraya. Salonumuz gerçekten çok geniş. Takriben 30-35 metrekare büyüklüğünde vardır. Şu an yeni bitmiş bir villa. Biraz eksikler var. Onlar tamamlandıktan sonra teslim edecek. Bu site içerisinde 7 tane villamız var. Villaların hepsinin de balkonu çok geniş arkadaşlar. Peyzaj alanları özellikle çok iyi. Bir balkonumuz burada var. Şu genişliğe bir bakar mısın? Gerçekten çok geniş bir balkonu var. Evet arkadaşlar, salonumuzun hemen yanında da güzel geniş bir mutfağımız var. Ankastresi takılmış, mutfak dolapları yeni değişti, yeni takıldı. Gerçekten güzel. Çok da şık durmuş. Evin aydınlık olması çok iyi arkadaşlar. Yani bütün odalarda birer ikişer tane cam var. Bu da daha aydınlık yapıyor. Şuranın genişliğine bakar mısınız? Salon kadar mutfağı mevcut. Evet, burası da 4+1 villamızın orta katında 3 tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Hemen sağ tarafta yine geniş bir banyo lavabomuz mevcut. Arka tarafa doğru duşakabin gizlenmiş. Onun yanında da güzel geniş bir odamız var. O da gerçekten çok güzel. Doğayla iç içe, denize sıfır denilebilecek kadar yakın, deniz manzaralı güzel bir villa arkadaşlar. Yani 20-25 metrekare büyüklüğünde de bir odamız var burada. Yine onun yanında bir yatak odamız daha var. Burası da gerçekten çok geniş. Ayrıca balkon, buranın balkonu muhteşem. Havuz manzaralı, çok geniş bir balkona sahip. Peyzaj alanı çok güzel. Yani peyzaj alanına o kadar yer ayrılmış ki.
Hemen onun yanında da küçük bir çocuk odamız var. Yani çocuk odası, çocuk takımı buraya sığabilir. Tekli baza da konulabilir. Yine buradan da balkona çıkışımız var ayrıca. Evet arkadaşlar, burası da teras katımız. Burada bir odamız, bir banyo lavabomuz, iki tane de terasımız var. Burası küçük terasımız. Biraz kapısı küçük kalmış buranın. Yani küçük olan terasımız burası. Yan tarafımız sit alanı. Doğayla iç içe, deniz manzaralı, denize bakıyor. Ön taraftan daha iyi gözüküyor. Burada da bir banyo lavabomuz var. Burası da yatak odamız. Yine salon kadar bir büyüklüğü var yatak odamızın da. Dediğim gibi birkaç eksiği var. Onlardan sonra teslim edilecek. Burası da ön terasımız. Bugün gerçekten çok güzel bir rüzgar var. Yine deniz manzaralı. Karşı tarafta siteler var. Komple önümüz deniz. Bir tarafımızda havuz manzaralı. Diğer villanın orta katına kadar çektik. Burayı da ayrı çektik arkadaşlar. Çünkü deniz manzarasını göstermek istediğimizden dolayı buranın sadece teras katını çektik. Terasların hepsi hemen hemen aynı. Sadece manzara değişikliği var. Buranın fiyatı 750.000 TL, pazarlığımız var arkadaşlar. Şu an fiyat gerçekten çok uygun. Yani müstakil villalara göre şu anda Didim'de müstakil villalar 1 milyon civarındayken burası 750 bin lira. Güzel bir de pazarlığımız var. İskan konusunda hiçbir problemimiz yok. İskanı tamam, kat mülkiyeti tamam. Hiçbir problemi yok arkadaşlar. Hemen taşınabilirsiniz. Güzel bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.